Merhaba arkadaşlar, bugün Coca Cola hissesinin analizini yapacağız. Ayrıntılarından bahsedeceğim, detaylarını beraber inceleyeceğiz ancak yatırım tavsiyesi vermeyeceğim. Ee, diğer tüm videolarımda söylediğim gibi e, burada artık alıp almama ya da satıp satmama kararı tamamen size kalmış. Söylediklerimden çıkarım yaparak bir yol izleyebilirsiniz. Ee, İnşallah bu videomdan dolayı boykotçulardan da bir tepki görmem. Ee, biliyorsunuz tüm videolarımda söylediğim gibi A'dan Z'ye Bist yüz firmalarını A'dan Z'ye sıralayarak gidiyorum. Bugün de sıra Coca-Cola'da. Ee, isterseniz çok fazla uzatmadan başlayalım. Varlık kullanımına baktığımızda etkinlik kaybı olarak gözüküyor. Çünkü şirket varlıklarıyla geçen yıla göre daha az satış üretmiş. Her bir T L'lik varlık ile geçen yıl iki nokta on dört T L'lik satış varken bu yıl yetmiş bir kuruşluk satış yapılmış. Stok yönetimine baktığımızda verimlilik kaybı olarak gözüküyor. Çünkü stok tutma süresi otuz iki nokta altı günden seksen sekiz nokta üç güne yükselmiş. Alacak yönetimine baktığımızda tahsilatların yavaşladığını görüyoruz. Çünkü ortalama tahsilat süresi kırk beş gün uzayarak altmış altı güne yükselmiş. Borçlar ise ortalama yüz kırk dört günde ödenmiş. Cari oran trendine baktığımızda negatif diyoruz. Çünkü geçen sene bir nokta otuz dokuz olan cari oran bu yıl bir nokta on dokuza düşmüş. yüzde on beşlik bir likidite daralması gözüküyor. Cari oran seviyesine baktığımızda bir yıldan kısa vadeli kaynaklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılayabilecek durumda. Likidite oran seviyesine baktığımızda yeterli çünkü asit oranı sıfır nokta seksen dokuz seviyesinde, stok dışı kaynaklarla kısa vadeli yükümlülükler karşılanabilir. Nakit varlığına baktığımızda nakit ve benzerleri varlıkların yüzde on üçünü oluşturuyor. Bu oran geçen yıl yüzde yirmi iki nokta sekizdi. Buradaki azalış bizim için olumsuz. Günlük ödemeler için likiditeye baktığımızda yeterli nakit bulunduğunu görüyoruz. Çünkü şirket ödemelerine ek bir nakit girişi olmasa bile yüz yirmi gün daha sürdürebilecek durumda. Öz kaynak oranına baktığımızda yeterli çünkü kaynak dağılımı içerisinde öz kaynakların oranı yüzde otuz yedi. Uzun vadeli yükümlülükler yüzde yirmi iki iken kısa vadeli yükümlülükler yüzde otuz altı. Öz kaynak trendinde bir artış var. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar yıllık bazda yüzde elli sekiz artmış. Toplam borç trendinde bir azalış var arkadaşlar. Kaldıraç oranı sıfır nokta elli sekiz. Geçen yıl bu oran sıfır nokta altmış birdi. Yani bu ne demek oluyor? Varlıklar geçen seneye göre daha az borç, daha az borçla finanse edilebiliyor. Toplam borç seviyesi yüksek. Kaldıraç oranına göre yüksek ama yine de kabul edilebilir düzeyde. Şirket borç seviyesine baktığımızda normal, FAVÖK'ün bir nokta on altı katı, FAVÖK'e kıyasla ortalama düzeyde. Kısa vadeli borç seviyesi yüksek, öz kaynakların sıfır nokta doksan yedi katı, ee, öz kaynaklara kıyasla yüksek ama yine de kısa, e, kabul edilebilir düzeyde bir kısa vadeli borç var. Satış finansmanında borç kullanımına baktığımızda burada bir artış var. E, buradaki artış da finansman maliyetlerinde yine bir artışa sebep olabilir. Kısa vadeli borç ağırlığında azalış var. Kaynaklar, kaynak yapısında kısa vadeli borçların payı geçen yüzde otuz yedi nokta altı iken bu yüzde otuz beş nokta yedi seviyesine düşmüş. Bu da bize daha uzun vadeli, daha rahat bir borç çevrim imkanı oluşturabilir. Finansal borç ağırlığına baktığımızda yine bir azalış var. Kısa vadeli borçların içerisinde e, finansal borçların payı geçen yüzde kırk iken bu yıl yüzde otuz iki seviyesine gerilemiş. Finansal gider trendine baktığımızda yine burada bir azalış var. E, finansal borçlar geçen yıla göre yüzde yüz yirmi yedi arttı. Finansal giderler ise yıllık bazda yüzde on altı azaldı. Azalan finansal giderler de kâra pozitif etki yapabilir.
E, karın finansal giderleme karşılama gücü kritik. E, faiz ve vergi öncesi kar finansal giderlerin iki katı. E, karla finansal giderler karşılanabiliyor ancak başa baş noktasına yakın olduğu için buna kritik dedik. Faaliyet kar marjında azalış, net kar marjında da yine azalış var arkadaşlar. Faaliyet kar marjı yüzde on altı, geçen yıl yüzde on altıymış yine. E, kar marjı yüzde on dokuzmuş, şu anda yüzde on üç seviyesine gerilemiş. E, her ikisinde de bir gerileme var. Bu da, e, yani dikkate alınması gereken bir durum. Faaliyet kar marjı neden azaldı dersek pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinin oransal olarak arttığını görüyoruz. Öz kaynaklara baktığımızda öz kaynak karlılığında burada bir azalış var. Öz kaynak karlılığı geçen yıl yüzde yüz yirmi beş iken bu yıl yüzde yirmi sekize düşmüş. Yani şirket her yüz T L'lik öz kaynağıyla yirmi sekiz T L'lik kar elde ediyor. Öz kaynak karlılığı neden azaldı dersek burada verimlilik kaybı olduğunu görüyoruz. Aktif karına baktığımızda azalış var. Aktif karlılığı geçen sene yüzde otuz nokta iki iken bu yıl yüzde dokuz nokta sekiz seviyesine yükselmiş, düşmüş. Ciro büyümesinde azalış var. Satışlar yıllık yüzde elli bir azalmış. Enflasyondan arındırıldığında ise yüzde sıfır olarak gözüküyor. FAVÖK büyümesine baktığımızda burada bir azalış var. Satışlardaki gerileme ile birlikte FAVÖK'te yüzde dört azalmış. Net kârda ise yüzde otuz yedilik bir azalış meydana gelmiş. Duran varlık büyümesine baktığımızda uzun vadeli kaynak ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Bu da finansman prensibine uygun şekilde olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bizim için, e, olumlu arkadaşlar. İşletme faaliyetlerinden nakit akışa baktığımızda pozitif. Ticari faaliyetler sebebiyle elde edilen nakit geçen seneye göre yüzde dokuz azalmış. Faaliyetlerden en çok nakit yaratan kalem dönem karı. Faaliyetlerden en çok nakit çıkarılan kalem ticari alacaklardaki azalış ile ilgili düzeltmeler. Faiz giderlerini karşılayacak nakit akışa baktığımızda yeterli. Ticari faaliyetlerden yaratılan nakit finansal giderlerin bir katı, başa baş noktasına yakın. En büyük yatırım harcaması maddi maddi olmayan duran varlık alımı. Serbest nakit bak-, nakit akışa baktığımızda pozitif olduğunu görüyoruz. Buradaki pozitiflik de, e, borçlanmaya olan ihtiyacı azaltabilir. Bu yüzden olumlu. En büyük finansman kalemi borçlanmadan kaynaklanan nakit girişler. Dönem toplam nakit akışa baktığımızda negatif olduğunu görüyoruz. Dönem sonu nakit miktarı ise on sekiz milyar T L seviyesinde. Bir yıl önce Coca Cola hissesi alsaydık, bin T L'lik bir hisse alsaydık bin üç yüz seksen üç T L, bin üç yüz elli üç T L'miz olacakmış. Yani yüzde otuz beşlik bir nominal getiri sağlamış. Ancak enflasyon işte yüzde kırk yedi seviyesinde olduğunu düşünürsek burada reel olarak baktığımızda zararımız var. Bist yüzün ortalaması bin üç yüz on yedi T L, yani Bist yüzün ortalamasının üzerinde bir getiri sağlamış. Dolara yatırsaydık bin yüz doksan sekiz T L'miz olacaktı. Yine doların üzerinde bir getiri sağlamış. Mevduata yatırsaydık arkadaşlar, bin yedi yüz yedi T L'miz olacaktı. Mevduatın altında kalmış. Şu ana kadar baktıklarımız arasında, e, reel olarak getiri o sağlayan tek mevduat var şu anda. Bitcoin'e baktığımızda iki bin dört yüz seksen üç T L olacakmış. Bitcoin iki katından fazla yükselmiş. E, yani reel olarak çok daha fazla kar sağlamış. Altına yatırsaydık da bin beş yüz kırk iki T L'miz olacaktı. Yani Coca Cola hissemiz burada Bist yüz ve doların üzerinde kalırken mevduat Bitcoin ve altının da altında getiri sağlamış. Ancak dediğim gibi burada bir yıl içerisinde, e, yatırımcısını biraz zarar ettirmiş reel olarak.
Fiyat kazanç oranına baktığımızda Coca-Cola'nın on üç nokta otuz üç, gıda içecek ve tütün sektörünün on altı elli iki iken imalat sektörünün yirmi bir nokta yirmi bir. Burada her iki sektör ortalamanın altında olmasını istiyoruz. Bizim için önemli olan bu. Baktığımızda gıdanın da imalatın da sektör ortalamasının altında kalmış. Yani fiyat kazanç oranları açısından baktığımızda bu hissenin fiyatına ucuz diyebiliriz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda Coca-Cola'nın değeri üç nokta on dokuz, gıda içecek ve tütün bir elli yedi iken imalatın bir doksan beş. Burada yine sektör ortalamanın altında olmasını istiyoruz ancak gördüğümüz gibi, e, sektör ortalamanın üzerinde kalmış. Yani piyasa değeri bölü defter değeri rasyosu açısından baktığımızda, e, hissenin fiyatının pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa değeri bölü esas faaliyet karına baktığımızda Coca-Cola'nın on iki yetmiş yedi iken gıda içecek ve tütünün on iki altmış dört, imalatın ise on sekiz nokta üç olduğunu görüyoruz. Burada yine sektör ortalamanın altında kalmasını istiyoruz. Gıda içecek ve tütünle başa baş zaten imalatın altında kalmış. Yani baktığımızda kısmi olarak ucuz olduğunu söyleyebiliriz bu rasyo açısından. Hissemizin fiyatı altmış bir T L arkadaşlar. Hisse başına kar dört nokta altı T L. Piyasa değeri yüz yetmiş milyar T L. Ödenmiş sermayesi iki nokta sekiz milyar T L iken net borcu yirmi dört nokta yedi milyar T L. Firmanın pi-, e, değeri de on-, yüz doksan beş nokta dört milyar T L arkadaşlar. Son temettüyü yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde vermiş. Temettü oranı bir nokta yirmi yedi, dağıtılan kar payı da iki milyar T L olarak gözüküyor. Yani bir nokta yirmi yedi oranda hiç fena bir oran ol-, e, değil. Çünkü yani vermiş olmak için olan işte sıfır nokta bir civarı, e, temettü veren çok fazla firma var. Onların arasında pozitif ayrışmış diyebiliriz. Fena olmayan bir oran. Yani temettü yatırım yapan insanlar için tercih edilebilir bir firma. Bedelsiz potansiyeline baktığımızda bedel sermaye potansiyeli yüzde bin sekiz yüz on iki olarak görüyoruz. Coca Cola hissesinin analizi bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, eğer sizin merak ettiğiniz bir hisse varsa mutlaka yorumlara yazın. Bizim bu A'dan Z'ye gidiyorum demiştim ya videonun başında. Ee, sıralamanın dışına çıkarak istediğiniz hissenin analizini hemen yapar paylaşırım bir iki gün içerisinde. Ee, dediğim gibi mutlaka eğer merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir hisse varsa mutlaka yazın. Ee, sizinle paylaşayım. Faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Eğer bir de bildirimleri açarsanız bundan sonraki videolarım hızlıca karşınıza düşecek ve daha sık bir araya geliriz arkadaşlar. İyi günler.